Herkese merhaba. Bu videoda yurt dışından aldığım uzaktan kumanda ile kontrol edilebilen bir e, ampulü inceliyorum. Evet, paket e, gördüğünüz üzere standart yurt dışı gönderi paketi. Lambanın özelliklerine geçmeden önce e, paketi açıp fiziksel olarak bir lambayı inceleyelim. Evet, lamba bu şekilde. Açalım. Küçük bir lamba. E, ülkemizde kullanılan duyulara uyumlu. Yurt dışından sipariş vermek isterseniz e, ürün seçerken E yirmi yedi olan modelleri tercih edin. Ülkemizde en yaygın olarak kullanılan soket türü bu. Şurada gördüğünüz. E yirmi yedi haricinde bir de E on dört soketi var. E, bu da ülkemizde yaygın bir şekilde kullanılıyor. Standart soketten daha ince bir yapısı var. E on dört soketi daha çok yeni nesil aydınlatmalarda ya da mutfaklardaki spot aydınlatmalarda falan kullanılıyor. Ona da şöyle bir örnek gösterebilirim. Bakın bu E on dört soketi. E, diğeriyle karşılaştırıldığında epey bir ince. Siz de sipariş verirken bu ikisinin arasındaki farkı anlayıp ona göre sipariş vermelisiniz. Ürün ayrıca kumanda ile de satılıyor. Benim telefonumda şurada gördüğünüz gibi kızılötesi verici olduğundan kumanda sipariş vermedim. Lambayı telefonla kumanda edeceğim. Ayrıca ürünün kumandası da şurada gördüğünüz gibi. Şimdi lambanın biraz da teknik özelliklerinden bahsedelim. Lambada kızılötesi alıcı var arkadaşlar. Ee, yani bunu Bluetooth ya da Wi-Fi gibi teknolojilerle kumanda edemiyorsunuz. Az önce de söylemiştim. E, kumanda siparişi vermediğim için kumandayı canlı olarak size gösteremiyorum. Telefonumdaki kızılötesi verici ile lambayı kontrol edeceğim ben. Bunun için de yapmam gereken Google Play'den ücretsiz ve küçük bir uygulama indirmek. Uygulamayı indirdikten sonra herhangi bir ayar, eşleştirme vesaire işlemleri yapmanıza gerek yok. Lambayı kolayca kontrol edebiliyorsunuz. Biraz araştırma yaptığımda benzer uygulamaların diğer platformlarda da var olduğunu gördüm. Uygulamanın Google Play indirme bağlantısını yine videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Diğer platformlarda da bu işlemi yaptığını bildiğiniz uygulama varsa e, konuya yorum olarak eklerseniz güncellemeyi yaparım. Şimdi asıl ilginç olan konuya gelelim. Bu lambanın en can alıcı noktası bence lambanın toplamda on altı farklı renkte ışık verebiliyor olması. Bunlara beyaz renk dahil. Ayrıca her bir renkte de üç ayrı aydınlık seviyesinde ışık verebiliyor. Bunun haricinde de lambanın ek olarak dört adet çalışma modu var. Bunlar da videonun son kısmında daha detaylı görebileceğiniz Flash, Strobe, Fade ve Smooth modları. Bu modlar da kumandadan etkinleştirilebiliyor. Biraz da kumandasını inceleyelim. Ee, ben kumanda satın almadığım için buradaki uygulamadan kısaca tanıtayım size. Kumandada olan bütün butonlar birebir şu şekilde. Neler var? İlk olarak lambayı açıp kapatabileceğiniz on-off butonları var. Şurada.
Hemen bunun solunda ışık şiddetinin üç kademeli ayarlanabildiği iki adet buton var. Şunlar. Alt tarafta dört ana renk için butonlar var. Red, green, blue, white isimli. Yani kırmızı, yeşil, mavi ve beyaz. Bunlar zaten kırmızı, yeşil, mavi üç ana renk. Bu kırmızı, yeşil ve mavi tuşların altında da lambanın, e, gösterebildiği diğer renkler var, görüyorsunuz. İşte turuncu, sarı, açık mavi, mor, pembe gibi renkler de var. Sağ tarafta ise lambanın dört adet çalışma modunu aktifleştirebileceğiniz butonlar var. Evet, kumanda bu kadar. Ee, çok basit bir arayüzü var ama işinizi görüyor. Peki lamba ne kadar elektrik harcıyor? Ee, biraz da ona göz atalım. Ben üç wattlık modelini tercih ettim. Çünkü lambayı asıl alma amacım gece lambası olarak kullanım. Bundan dolayı aldığım lamba ne kadar az elektrik harcarsa benim için o kadar iyi olur. Bu lambayı kullanarak gece lambası yaptığım çalışmamı da şurada ve videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu lamba maksimum üç watt elektrik harcıyor. Onu da şu şekilde test edelim. Şu şekilde bir ölçüm aletim var. E, bunu da yurt dışından almıştım. Güzel bir malzeme. Buraya taktığınız malzemenin anlık veya e, saatlik olarak ne kadar elektrik harcadığını gösteriyor. Şimdi bunu prize takalım. Bu şekilde taktık. Evet, şu anda görüyorsunuz her şey sıfır. Bir de lambayı buna takabilmek için şu şekilde bir adaptör var. Bunu da yurt dışından almıştım. Şimdi lambayı buna takıyoruz. Sonra da malzemeye takıyoruz. Gördüğünüz gibi lamba kapalıyken herhangi bir akım çekmiyor. Şimdi lambayı açalım. İlk açılışta lamba flash modunda açılıyor. E, bu moddayken harcadığı elektriğe bakalım şimdi. bir nokta yedi watt, bir nokta altı watt, bir nokta sekiz watt, bir nokta iki watt, bir watt. Yani buradaki ışık rengine göre değişiyor harcadığı elektrik. Şimdi hızlıca tek tek diğer renklerde ne kadar elektrik harcadığına bakalım. Kumandamızı da değiştirelim. Önce beyazda ne kadar elektrik harcadığına bakalım. Evet, şu anda beyaz renkte ve maksimum parlaklıkta gördüğünüz gibi iki nokta altı watt elektrik harcıyor. Şimdi parlaklığını kısalım biraz. Bir kademe kıstık. iki nokta sıfır yani iki watt harcıyor. Bir kademe daha kısalım. bir nokta dört watt. Bir kademe daha kısalım. Evet, sıfır nokta sekiz watt'a kadar düştü. Yani e, beyaz ışıktayken minimum sıfır nokta sekiz watt harcıyor. Maksimumda iki nokta altı watt harcıyor diyebiliriz. Şimdi diğer renklere bakalım. İlk olarak kırmızı renge bakalım. Evet, kırmızı renkte maksimum parlaklıkta e, bir watt harcıyor.
Parlaklığını kısalım. Bir derece kıstık. sıfır nokta sekize düştü. Bir daha kıstık. sıfır nokta yedi, altı. Bir daha kıstık. sıfır. Yani demek ki çok az harcadığı için, e, bu basamakta göstermiyor. Bir karakter daha olsa orada gösterecekti. Şimdi parlaklığını tekrar arttıralım. Yeşile bakalım. bir watt yine aynı şekilde. Şimdi maviye bakalım. Yine bir watt. Hatta sıfır nokta dokuz watt'a düştü. Şimdi sırasıyla diğer renklere çabuk çabuk bakalım. bir nokta iki, bir nokta üç watt. Tabi buradaki diğer renkleri çıkarabilmesi için, e, lambanın içerisindeki birden fazla ledi yaktığından dolayı elektrik sarfiyatı da biraz artıyor. Ama yine de çok çok düşük bir sarfiyat var. Hatta lamba parlaklığını iyice kısarsanız epey bir düşüyor. Tek renklerde zaten sıfır gösteriyor. Evet, gördüğünüz gibi lamba çok az elektrik harcıyor. Ee, hele ki ışık şiddetini düşürdüğünüzde iyice azalıyor. Peki iyi güzel de lambanın karanlıktaki performansı nasıl diye soruyor gibisiniz. E hadi o zaman bir de gece performansına bakalım. Evet, şu anda hava karardı. Şimdi lambanın karanlıktaki performansını görelim. Önce ışığı kapatalım. Gördüğünüz gibi ortam epey karanlık. Şimdi lambayı açıyorum. Evet, şu anda e, lamba beyaz renkte yanıyor ve aydınlığı en sonda. Şöyle bir kademe kısalım. Bir kademe daha kısalım. Bir kademe daha. Şu anda en düşük kademede. E, görüntüde belki çok güzel gözükmüyordur ama odanın içerisi gerçekten aydınlık. Yani şu en düşük kademede bile rahatlıkla sağa solu görebiliyorsunuz. Bir kademe yükseltiyorum. Şimdi lambanın diğer renklerini tek tek size göstereyim. Bu turuncu renk, açık yeşil, açık mavi, biraz daha açık turuncu, daha açık mavi, mor, sarıya yakın bir renk, yine açık mavi bir ton, biraz daha açık mor, bu sarı renk, mavi ve pembe. Lambanın gösterebildiği renkleri bunlar. Ee, bir de videoda söylemiştim dört adet çalışma modu var diye. Flash, Strobe, Fade, Smooth diye. Şimdi onlara bakalım. Şu anda Flash modunda. Bu şekilde bütün renkleri geziyor. Strobe modunu alıyorum. Strobe modu e, Flash modunun daha yavaşlatılmış hali. Yine aynı renkleri geziyor ama daha yavaş bir şekilde geçiyor.
Bir diğer mod Fade modu. Ona geçiyorum. Şu anda Fade. Burada da renkler arasında geçiş e, böyle yumuşak bir şekilde oluyor. Kesik kesik değil. Şu anda pembeye döndü. İşte mavimtırak bir renk. Şu an beyaz. Bu şekilde. Şimdi Smooth moduna bakalım. Bu da Fade modunun e, aynısının biraz daha yavaşlatılmış hali. Şimdi kamerayı lambaya doğru tuttuğum için görüntü çok iyi anlaşılmayabilir. E, bir de başka bir yere tutup bakalım. Şu anda daha net gözüküyor. Mesela yere doğru bakalım. Gördüğünüz gibi yeterince aydınlık. Lambayı kapatayım, farkı göreceksiniz zaten. Tekrar açayım. Beyaz ışık. Gördüğünüz üzere lamba gayet kullanışlı. üç watt olmasına rağmen aydınlığı gayet iyi. Lambayı yurt dışından satın alabileceğiniz bağlantıyı açıklamalar kısmındaki linkte vereceğim. Yurt içinden satın alabileceğiniz yerleri bulursam onları da konuyu eklerim. İnceleme bu kadar. E, epey detaylı bir inceleme oldu. İncelememi beğenmişseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.